Jimnastik Osmanlı'da askeri eğitimin bir parçası olarak başladı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte daha bütüncül, sistematik bir yaklaşımda ele alındı. Artık bütün liselerin ders programına jimnastik eklenmişti. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin kurulmasıyla birlikte jimnastik ulusal düzeyde daha da ileri taşındı. Öyle ki komitenin kurucusu Selim Sırrı Tarcan bin dokuz yüz otuz dört yılında haftada iki kez radyoda jimnastik dersleri vermeye başladı. Kurulan ilk jimnastik kulübü olan Beşiktaş'la birlikte Fenerbahçe ve Galatasaray gibi büyük kulüpler jimnastik aracılığıyla dünyada Türkiye'yi temsil etmeye başladı ve bugünlere gelindi. Tokyo iki bin yirmi oyunlarında Ferhat Arıcan Türk jimnastik tarihindeki ilk olimpiyat madalyasını kazandı. Tokyo'daki bir diğer sporcumuz İbrahim Çolak da iki bin on dokuzda artistik jimnastikte dünya şampiyonu olan ilk Türk oldu. Sporcumuz halka aletinde geliştirdiği ve kendi adını taşıyan The Colak, Çolak hareketiyle de dünya jimnastik